Bakalım bu maç nasıl geçecek şimdi?
Allah'ım inşallah kazanayım, şampiyon olayım ya.
<laughs> Ya bir bir bitiyor. Ya da oyun çıkıyor, sen kazanıyorsun. Ama o da ne kadar da garip oyun.
Hadi beyler, haydi beyler. Maç başladı.
Hadi, hadi.
Konsantreyiz beyler. Orta. Ceza alanına. Kafalardan sekti. Uzak mesafe kontrol. Davis vurdu.
Hadi. Hayır ya.
Orta şut.
Atamadım.
Savunma arkasına.
<laughs>
Oha, nereye açtı?
Gidiyor. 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 Gidiyor.
Gitmiyor.
Gidiyor. Gitti. Gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oh. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Aa, öleceğim. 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 <laughs> Öleceğim. Hadi. Bekliyorum. At topu.
Oğlum.
<laughs>
Ya benim kol buga girdi ya. Dur. Böyle yapacağım. Tamam. Tamam şimdi düzeldi.
Diyor.
Düzelmiş olması lazım. Ya ben ya ben FIFA'dan dolayı böyle oldu herhalde ya.
<laughs>
Şut başı.
Ne yaptın? Ne yaptın?
İşte bu.
O bağ mı? Büyük adam var. Sağ kaplıyor.
Galiba. <laughs>
Nasıl galiba? <laughs> Gidiyor, gidiyor.
Oh! Ne?
Gitti, gidiyor. Hayır.
İşte bu. Hayır.
<laughs> Evet, evet, hayır. Hayır ya. Öf.
Savunma diye geldim. Şimdi hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi çocuklar. Savunma arkasına. Arkaya sarktı. Orta.
Aa!
Aa!
<laughs> Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Devam edin aslanlarım.
Haydi abi, hadi hadi.
Devam, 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 devam.
Hmm.
Gitti, gidiyor. Aslanlarım devam. Devam, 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 <laughs> devam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gülmekten öleceğim.
Oh!
Ne
Kaleci kurtardı.
Kaleci. Ay ay ay.
İnanılmaz.
Ay ay ay.
Şimdi orta şansı. Ortak geldi. Kaleci çıktı abi.
Kaleci kurtardı yine.
<laughs>
Fake attım. Ya kaleci de fake atabiliyormuş.
Uzak mesafe. Dışarıya Pires.
Ben de uzak mesafe atacağım. Bu sefer ciddi de. Olacak mı ki?
Ben de bilmiyorum ki.
Bakalım. Attım. Gidiyor. <laughs> Gidiyor. Hayır ya.
Hadi beyler.
<laughs> Hayır.
Topu kazandık.
Hayır.
Kaybettik. <laughs> Ya oğlum ne gülüyorsun böyle? Çabuk. Son arkası. Ah! <laughs> Ne oluyor sana? Ne oluyor sana? Ya abi. X'le B'nin yerini değil karıştırmasam var ya müthiş. Ya böyle bir şey.
Öleceğim. Gol.
Hayır.
Lütfen. <laughs> Evet.
Oy!
Aa, nasıl? Nasıl?
Süper müdahale.
Nasıl?
Müthiş müdahale Oblak.
Nasıl oldu?
Kaleci Oblak.
Nasıl?
Aldım topu. Verdim pasımı. Yine geçmedi top. Kaleci.
Hayır ya. Messi. Hayır.
Oh, kendi, kendi arkadaşım.
<laughs> Hadi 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 hadi. Ya.
Öyle vurursan gol olmaz işte.
<laughs> Aa gidiyor gidiyor.
Ama adamı resmen bırakıyor.
Messi gidiyor. Messi. Messi gol. <laughs>
<laughs> O senin oğlum.
Öleceğim.
Ne oluyor sana?
Oh. Oh.
Of.
Ay.
Bir su kendine geliyor. <laughs>
Al topu, al topu, al topu, al topu.
Ya hayır ya, ben bu maçı kaybedemem. Hadi çocuklar.
Yok.
Son markasına doğru sarkacak. Oyuncu.
Sanırım gol atacağım.
Vuruş. Kaleci.
Nazar değdirildi. Ben sanırım gol atamayacağım. Ne dersin?
Galiba. Son markasına gidiyor oyuncu.
O gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Kaleci. Hayır ya.
Ne yapıyorsun? Oğlum bak videodayız oğlum, videodayız.
Ya öf ya, öf ya.
Bırak kendini.
Hayır. Allah.
Hayır.
Helal sen.
Ah, ne yaptın?
Oy. O değil mi? İşte bu.
Ya o ne yaptın hocam? Hocam. Hocam.
Ver abi. İndir. Hmm. Vur.
<laughs> Habire adamlar dans çekiyor.
Bir şey yap. Bir şey. Ne yapıyorsun? O kendi kalesi. Kendi kalesi.
Ya kendi gülmekten öleceğim. Ay ay ay. Ah, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Lan.
Git, git.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Git sen gol lol lol lol. Öpüyor o game lan. Öptü halam. <laughs>
Çıldıracağım ya.
Şu an, şu an böyle şokunu yaşıyorsun değil mi? <laughs> Nasıl oldu diye. Oyun çok bozuk. Benim hiçbir suçum yok. Hadi. <laughs>
İlk yarı bitti. Of. Yapma ya.
Hadi bakalım. İyi oyunlar.
Sağ ol sana da. Hadi. Hadi ya. Hadi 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 hadi. Hadi çocuklar hadi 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 dönelim buradan. Ne oluyor ya? Bize ne oluyor ya? Çöküşte miyiz ya?
<laughs>
Of.
Ya.
Şaka gibi ya.
Hayır.
Safranbolu'ya bile yeniliyoruz ya.
<laughs>
Şu olayı koyayım.
Calculated. Sıkıntı yok hocam.
Oo!
Uyarı hocam, sıkıntı yok.
Kırmızı abi. Tek oyuncu. Tek kırmızı kart.
Hayır sıkıntı yok. Sıkıntı yok işte. Hayır sıkıntı yok.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart. Olsun. Şimdi gol atacak.
Yaz bunu.
<laughs> Ne?
Oy! Free kick'ten.
Öf, olsun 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 olsun. Aa şey adam değişti. Oha. Lan.
Savunma arkasına doğru. Ya abi ya.
<laughs>
Nereye atıyorsun? Ebesini köyüne atıyor.
Sen de aynısını yapıyordun ama ayıp değil.
Ben, ben, ben bir şey yapmadım şöyle.
<chuckles>
Kaleci!
Hayır ya.
Kaleci! Ne yapıyorsun?
Hayır.
Vur. Harikasın.
Aa, gülmekten öleceğim.
Belki de şampiyonluğu alıyor.
Sessiz de olmam lazım.
Etkili geleceğiz. Orta ceza alanı. Darka.
Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle.
Orta. Kale sahası. Geçi. <laughs> Ya abi dikip dikip duruyor.
<laughs> Ay, gülmekten öleceğim.
Çıldırdım. Dünyanın en sıkıcı maçı. Kale sahası. Oha ama yeter daha.
<laughs>
Allah Allah.
Süreye oynuyorum. Ne yapayım?
Belli zaten. <laughs> Bu ne abi ya?
<laughs>
Neredesin sen? Donmuş mu o?
Oh, ne? Ne? Ne?
Faul.
Ne? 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 Ne?
<laughs> Free kick.
Free kick.
Free kick, free kick.
Hocam ama free kick. Uyarı, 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 uyarı.
İşte bu.
Olsun, ne olacak? Uyarı sonuçta.
Buradan vursak. Oo, bir dakika. Harbi mi? Bir dakika dur.
Araba vardır daha.
Aa, değiştiremiyoruz anayı.
Araba vardır daha de.
Aha.
E.
Aha. Aha dedim ben. Aha dedim ben.
<laughs>
Vur. Oldu be.
Tut kaleci. Ay. Ay. <laughs> Ama cidden gülmekten öleceğim lan. <clears throat> Oh, sonunda. Artık geç. Genç bir şekilde konuşuyorum. Genç. Tamam mı?
Son arkasına bir koşu.
Söylemesek ne olacak?
Arkaya.
Calculated.
Yani.
<laughs> Sendeyiz.
Vinicius böyle bir bakış atıyor. Böyle oynadı. Topu kazandık. Etkili geleceğiz. Son arkasına böyle gol.
<laughs> Ölüyorum.
Dalga geçiyor arkadaşlar resmen, görüyorsunuz.
Dalga geçiyorum. Ölüyorum.
Bu videoyu beş like bekliyorum.
Öldüm.
Hadi.
<laughs> Yayında mısın?
Video video. <laughs> Şampiyonluk maçı.
<laughs> Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
<laughs> <laughs> Oy oy oy. Oy. Bruno Fernandes.
Fernandes.
Gol!
Abi gol sandım ya.
Kaleciye bak.
Gol sanıyorum.
Kaleciye bak.
O kaleciyi ben döveceğim zaten.
Kaleci.
Bilmiyorum nereden aradığını.
Of.
Geri aradı, ben geri aradım.
Gidiyordu ya.
<laughs> Nasıl zamanı oynuyor?
Öf.
Arkadaşlar nasıl zamanı oynuyor görüyorsunuz ya.
Bakmadım.
Şike var. Buradan çıkış yok.
Gidiyor.
Bu maçta şike var.
Ben de makineyi
<laughs> Hani şike?
Bunu
çalıştırdım da
Hani?
göreceksiniz.
çamaşırları
Aa, o, aa.
Hani şike neresi? <laughs> Neresi şike bunun?
Haydi geçtik, haydi geçtik, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hani? A gidiyor.
Arkasına koşun.
Gitti. <laughs> Gitti gidiyor. <laughs>
Kaleci elersin.
Hayır. Tutamadım orayı.
Uuu, uuu, işte bu.
Canlı video çekiyor. Gol olur mu ki?
Hadi be.
<laughs> Hadi bakalım. Atıyorum.
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Vallahi salak ama sinirim bozdu ya. Allah Allah.
Oh. Hmm, korner zamanı attım ve gitti gidiyor.
Nanay nanay sıkıntı.
Olmadı.
Kan kanka.
<laughs>
Ama komik değil ya. Tuş buga girdi. Ne yapabilirim ya?
Gülmekten öleceğim. Gülmekten öleceğim.
Abi komik mi ya?
Gol.
Uf. Dışarıda.
Hadi be.
Ya şöyle paslaşalım.
Aga, çok zor.
Şöyle bir paslaşalım.
<laughs> Çok zor.
Sakin ol, sakin oyna. Bak yine yiyorduk ha.
Şey, kalecinin kafası gitti. Bak. İzle.
<laughs>
<laughs> Kalecinin canını yaktım.
Ya komik değil ama biz bu maçı net kaybettik de. Ben bir şey demiyorum ya. Şampiyonluk gitti.
<laughs> O gol olurdu ya.
Oh. Ya vallahi var ya. Nana yedik biz ya.
<laughs>
Nana yedik biz. Şöyle oyna. Bak hayır.
Hayır ya.
doksan artı altı verdi. Buradan bir gol.
Gol olmadı.
Buradan bir, bir gol atmamız yok mu ya buradan? Buradan bir gol atmamız yok mu?
Oh.
Varız. Abi korner mi?
<laughs> Haaland.
Hayır. Ne?
Evet.
Ne? Hoca şike ya.
Neresi şike? <laughs> Şu anda çok geçmiyorsun değil mi? Doğru mu bildim? Benim hiçbir suçum yok. Oyunun sor. Oyunun yapımcılarında sorun var.
Lan dört geliyor, inanamıyorum.
Git.
Biz nasıl böyle bir takıma yeniliyoruz? Abi şaka, şaka mısın ya?
Hayır ya. Hayır.
Adama pas atıyorlar resmen. Hadi.
Öleceğim.
Bitti.
<chuckles> Çok gitti.
Ve maalesef şampiyonluğa veda ediyoruz.
Gitti. Hedef ödülü alın. sekiz defa. üç galibiyet.
Maalesef arkadaşlar şampiyon.
üç galibiyet.
Bu puan listesine göre Lancaster oluyor.
<chuckles> İyi maçtı.
Tebrik ediyoruz onu da. Or burada.
Yay.
<laughs> Sen, <laughs> sen olmuş gibi seviniyor.
Yay.
Lan abi topa sahip olmaya bak ya.
<laughs>
yetmiş bir. Bak bizim yetmiş bir adamlarımız dokuz, inanamıyorum. İnanamıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ay çok komikti.
Bye bye.